Caferi, İsrail'i Arap topraklarında yaptığı işgali sona erdirmeye davet etti. Maliki, Irak'ın teröristlere yuva olmasına izin vermeyeceğini ifade etti. Humus'ta Kahraman Silahlı Kuvvetlerimizin başarılı operasyonları devam ediyor. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkçe Haber Bülteni ile yeniden karşınızdayız. Başbakan Vail El-Halaki, Esad Kütüphanesi'nde Tişrin Kurtuluş Günü ile ilgili kutlamalarda bu kurtuluşun yeni bir başlangıç noktası çizdiğini, ekonomik, kültürel, toplumsal ve askeri konularda bir zafer gerçekleştirdiğini belirtti. Halaki, ölümsüz önder Hafız Esad'ın parlak geçmişi hakkında birkaç cümle hatırlatarak bir ülkenin geleceği önce bir bireyin özgüveniyle oluşur. Ondan sonra halk birbirine kenetlenerek gıda sanayi konusunda gelişim elde eder diyerek Suriye'nin bu kadar zamandır ayakta kalmasının sebebinin bu olduğunu belirtti. Halaki bu başarının bugün daha büyük ve daha geniş kitlelere ulaşarak büyümesinin ve Suriye'ye karşı oynanan oyunun karşısında dimdik durmasının sebebinin Cumhurbaşkanı Sayın Beşar Esad'ın bunu devam ettirmesi olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Ekonomi ve Maliye Komisyonu, İsrail'in Golan dahil Arap topraklarında yaptığı işgali sona erdirmeye, insan hakları ve uluslararası kanunlara saygı duymaya davet etti. Komitenin yaptığı oylamanın çoğunluğu işgal altında bulunan Suriye'ye ait Golan toprakları ile ilgili kararın yer aldığı 51. ve 52. bentler konusundaydı. Suriye Birleşmiş Milletler Sözcüsü Beşar el-Caferi, Birleşmiş Milletler'deki oylamada sağlanan ezici çoğunluğun işgal altındaki bütün Arap topraklarının sahiplerine iade edilmesi konusunda İsrail'e bir mesaj olduğunu söyledi. Irak Başbakanı Nuri el-Maliki, Irak'ın terörist ve katiller için bir yuvaya dönüşmeyeceğini dile getirerek Suriye'de yaşanan durumun Irak'ta yaşanmasını istemediğini söyledi. Maliki, Irak'ın Nusra Cephesi ve El-Kaide gibi terör gruplarının kurbanı olduğu için bunun daima karşısında durduğunu belirtti. Maliki, Irak'ın huzura kavuşmasını istediğini söyleyerek dış güçlerin Irak'ta ve Suriye'de buna müdahale etmesini istemediğini sert bir şekilde ifade etti. Maliki, Irak'ta yaşananların Irak'ın huzurunu bozmaya çalışan ve dışarıdan yönetilen bir oyun olduğunu açıkladı. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin, Mısır Geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur ile yaptığı telefon görüşmesinde Suriye ile ilgili durumu görüşerek Rus Dışişleri Bakanı ile Savunma Bakanı'nın yaptıkları araştırmaların sonucunu Kahire'de konuştular. Öte yandan Kremlin gazetesinin basın sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya Cumhurbaşkanı Putin'in Rus Sağlık Bakanlığı'na Suriye'ye gerekli olan ilaç ve ilk yardım maddelerinden oluşan yardımların eksiksiz olarak gönderilmesini istediğini belirtti.
Öte yandan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, ülkesinin Suriye'deki muhaliflerin Cenevre 2 toplantısına katılmaları konusunda büyük oranda etkili olabileceklerini belirtti. Lavrov, Suriye Cumhurbaşkanı'nın görevini bırakması şartının akla uygun olmadığını belirterek Suriye'deki muhaliflerden ve Suriye hükümetinden olmak üzere iki temsilcinin Moskova'da resmi olmayan bir toplantıda bir araya getirilmesinin göz ardı edilmemesi gerektiğini söyledi. Kahraman birliklerimiz Yelda beldesinde bulunan terör gruplarının çoğunu etkisiz hale getirdi. Kahraman birliklerimiz Yelda beldesinde düzenlediği operasyonda teröristlere ait silah ve cephaneyi yok ederek pek çok teröristi etkisiz hale getirirken Neşabiye'de Ahfad Resul Taburu adlı terör grubuna tabi 15 teröristi öldürdü. Mleyha ve Der Süleyman'da bulunan teröristlere ait silah ve cephaneler de yok eden silahlı kuvvetlerimiz Yebrud bölgesinde Nusra Cephesi'ne ait teröristlerle yaşanan çatışmada çok sayıda teröristi etkisiz hale getirdi. Zebedani bölgesinde bulunan terör yuvası da yok edildi. Kahraman Silahlı Kuvvetlerimiz sınır koruma güçlerinin işbirliğiyle Lübnan'dan İdlin ve El-Gayda girişlerini kullanarak Suriye'ye yasa dışı yollarla giriş yapan teröristlere karşı düzenlenen operasyonda çok sayıda teröristi ölü ve yaralı olarak ele geçirdi. Öte yandan Doğu Humus'ta bulunan Hadas beldesinde yapılan kontroller sırasında içinde tonlarca patlayıcı maddesinin bulunduğu bir kamyon tespit edildi. Yetkililer patlayıcı maddeleri etkisiz hale getirmeyi başardı. Hosun beldesinin Türkmen mahallesinde bulunan silahlı teröristler kahraman birliklerimiz tarafından etkisiz hale getirildi. Ölü teröristler arasında Ebu Yusuf lakaplı Tunuslu terörist de yer alıyor. Teldo, Keferlaha, El-Havli, Halidiye ve Dar el-Kebire ve Elganto bölgeleri ve köylerinde bulunan terör yuvaları yok edilerek çok sayıda terörist ölü ve yaralı olarak ele geçirildi. Halep kentinin Cimeliye semtinde binlerce vatandaş silahlı kuvvetlerimizi destekleyen kitlesel bir gösteri düzenledi. Kitleler gösterilerinde ordu birliklerimizin başarı ve kahramanlıklarını öven sloganlar atarak kiralık terör grupları ve onları destekleyen devletleri şiddetle kınadı.
Şimdi de haber özetlerini tekrar ediyoruz. Caferi İsrail'i Arap topraklarında yaptığı işgali sona erdirmeye davet etti. Maliki Irak'ın teröristlere yuva olmasına izin vermeyeceğini ifade etti. Homs'ta Kahraman Silahlı Kuvvetlerimizin başarılı operasyonları devam ediyor. Haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya dek iyi akşamlar diliyoruz.